İstanbul altı virgül ikilik depremle on üç saniye sallandı. Beklenen büyük depreme karşı tedirgin olan vatandaşlar can havliyle kendini sokağa attı. İstanbul saatler on iki on dokuzu gösterdiğinde önce üç virgül dokuzluk depremle sallandı. Hafif hissedilen depremin etkileri tartışılırken on iki kırk dokuzda bu kez altı virgül ikilik deprem meydana geldi. AFAD verilerine göre on üç saniye süren Silivri açıklarına yirmi dört kilometre uzaklıktaki deprem başta İstanbul olmak üzere çevre illerde de hissedildi. Deprem sonrası ilk andan itibaren tüm kurumlar harekete geçti. İstanbul'da deprem alarmı verildi. Vali Davut Gül başkanlığında AFAD Koordinasyon Merkezi'nde kriz masası kuruldu. Sahaya inen ekipler hasar tespit taraması yaptı. Emniyet ekipleri bir yandan da helikopterle havadan kenti taradı. Herhangi bir yıkım olup olmadığına bakıldı. altı virgül ikilik depremin ardından peş peşe elliden fazla artçı sarsıntı yaşandı. AFAD riskli binalara girilmemesi uyarısında bulundu. Panikle kendilerini sokağa atan vatandaşlar uzun süre evlerine giremedi. Yürekleri ağza getiren depremde herhangi bir can kaybı yaşanmadığı, bazı vatandaşların panikle yüksekten atlayarak yaralandığı belirtildi. Yıkılan bir bina ihbarı da gelmedi. Yapılan açıklamada enerji arzında ve altyapısında, doğalgaz arzında, içme suyu ve kanalizasyon altyapısında genel hayatı etkileyecek bir olumsuzluk yaşanmadığı da duyuruldu. Deprem nedeniyle İstanbul'da ilk ve orta dereceli okullarda eğitime iki gün ara verildi. Vakıf ve devlet üniversiteleri de iki gün eğitime ara verdi. İstanbul Valiliği okul bahçeleri, spor salonları ve camileri evlerine giremeyen vatandaşların kullanımına açtığını duyurdu. Kızılay ve AFAD'ın vatandaşların temel ihtiyaçlarını karşılamak için tüm imkanlarını seferber ettiği de belirtildi. Diğer yandan İstanbul Valisi Davut Gül, depremde yaralanan vatandaşları tedavi gördükleri Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde ziyaret etti. Vali Gül, yaralı vatandaşların sağlık durumlarına ilişkin doktorlardan bilgi aldı, vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.
Hadi geçmiş olsun.